İki yıl önce biz e, bu e, ana bilim dalını kurduk. Bizim branşımız e, iki ana e, dalda e, gidiyor. Romatolojik hastalıklar ve e, felçli hastalar diyeceğimiz rehabilitasyona yönelik hizmetler. Felçli hastaların rehabilitasyonu şeklinde. E, birçok ameliyat olmaması gereken e, ağrılı hastaya, bel olur, boyun olur, diz ağrısı olur. Bunların hepsine biz fizik tedaviyi gayet güzel şartlarda, iki kişilik odalarda son teknoloji ürünü cihazlarla yapmaktayız. Bunun yanında romatolojik hastalıklar, ilaç tedavisiyle daha çok takip edilmesi gereken hastalıklarımız var. Romatoid artrit gibi, ankilozon spondilit gibi. Bunlarla da, bunlara da hizmet veriyoruz. İkinci önemli ana dalımızsa rehabilitasyon. Biz rehabilitasyon hekimiyiz ve bütün felçli hastaların rehabilitasyonuyla ilgileniyoruz. Bunlar çeşitlilik gösteriyor. Hemipleji dediğimiz yarım felçler olabiliyor. Belden aşağısı tutmayan omurilik yaralı hastalar olabiliyor. Bunun dışında spastik ve spastik olmayan felçli çocuklarımız var. Bunlar da gerçekten e, toplumumuzun kanayan yarası. Çünkü bu çocuklar doğuştan itibaren felçli olabiliyorlar ve anneler babalar için büyük bir e, yıpratıcı etki yaratıyorlar. Ve bunların tabii ki çok daha zor bir süreç. Belki ömür boyu takip ediyoruz. Çocuk küçükken, bebekken aldığımız hastalarımız şu anda on on beş yaşlarında, bu hastaları sürekli takip ederek bunların e, gerekli artık durumuna göre, hastalık durumuna göre yürümelerini e, veya diğer sorunlarını sağlamaya, tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde onlara da rehabilitasyon hizmetini veriyoruz. Tabii bu zaman bazen cihazlamamız gerekiyor. Bazen botoks gibi e, spastiği giderici ilaçlar kullanarak, enjeksiyonlar yaparak hastaları e, çok iyi bir şekilde e, tedavi etmeye çalışıyoruz. E, bütün Konya halkını da tabii ki bir üniversite hastanesi olmamız sebebiyle gururla bunu söyleyebilirim. Hem bilimsel açıdan hem de e, hizmet kalitesi açısından e, buraya davet ediyoruz. Zaten yeterince toplumumuz da bunu takdir ediyor ve çok fazla başvurumuz var, çok fazla hasta talebimiz var. Bütün Konya'yı da bu hastalıklar için kliniğimize bekliyoruz.